Değerli takipçilerim selamlar. Araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM Market'te Nescafe ve kahve fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuza geçelim o zaman değerli takipçilerim. Buyurun. Öncelikle BİM Marketlerde şöyle gördüğünüz gibi Abdullah Efendi Türk kahvesi var. Bunun satış fiyatı ise BİM Marketlerde değerli takipçilerim yüz gram oluyor. on yedi lira elli kuruş. Şöyle Mehmet Efendi var gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Mehmet Efendi kuru kahveci diyor. Bu da yüz gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı yirmi üç lira elli kuruş, indirime düşmüş. İp Klasik var şöyle gördüğünüz gibi Nescafe oluyor, çözünebilir kahve yüz gram. yirmi yedi lira elli kuruş BİM Marketlerde. Nescafe Klasik var şöyle gördüğünüz gibi. Bunun ise satış fiyatı BİM Marketlerde kırk dört lira elli kuruş. Filtre kahve iki yüz elli gram ise yetmiş üç lira yirmi beş kuruş. Şöyle Jacobs var BİM Marketlerde. Gram oluyor. Bunun da satış fiyatı elli iki lira elli kuruş. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. V I P kahve beyazlatıcı var iki yüz gram. Bunun ise satış fiyatı yirmi lira elli kuruş. V I P Gold var şöyle. Bunun ise satış fiyatı çözünebilir diyor. Gramı otuz bir lira elli kuruş. Devam ediyoruz. Nescafe onlu paket var şöyle üçü bir arada gördüğünüz gibi. Bunun satış fiyatı BİM Marketlerde yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle Nescafe'nin ikisi bir aradaları var değerli takipçilerim. Bunların da tanesi üç buçuk T L BİM Marketlerde. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya değerli takipçilerim. Şöyle V I P var üçü bir arada. Bunun ise satış fiyatı on sekiz gramı iki T L. Şöyle BİM Marketlerde üçü bir arada V I P var, kafein diyor. Şöyle bir ürün. Bu da değerli takipçilerim. BİM Market'in ürünü olması lazım. Şöyle latteleri var değerli takipçilerim. Bunlar da iki T L BİM Marketlerde on yedi gramı. Sıcak çikolata var şöyle iki buçuk T L'ye BİM Marketlerde. Salep var şöyle gördüğünüz gibi da V I P'in bir ürünü on yedi gramı iki buçuk T L BİM Marketlerde satış fiyatı. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizlere destek için videomuzu beğenmeyi, fiyat araştırma kanalını tavsiye etmeyi unutmayınız. İyi bayramlar şimdiden. Teşekkürler.